Merhabalar hanımlar. Hepiniz El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar şöyle desenli tülbentime sıralı hoş bir model hazırlayacağım inşallah. Şöyle şu renkleri kullanacağım hanımlar. Hemen şöyle numaralarını söylemek istiyorum. Elimde olanları. Şöyle hanımlar. Leylak 920. Şu rengim de leylak hanımlar. Şöyle 744 numara. Bu ikisinin bilgisini veremiyorum. Numaraları olmadığı için. Hemen şöyle yeşil ipinden iğnemi alayım. Modelimize başlayalım. Evet hanımlar, şöyle zürafalarımı orta ayarda hazırladım. Yeşil rengimle hanımlar. Hemen şöyle yeşil rengimi iğneme aldım. Şöyle hanımlar, ilk zürafamdan sabitleyeceğim. Bu şekilde. Hemen şöyle buraya bir tane zürafayla başlayacağım. Şöyle üste aldım hanımlar. Kenara doğru. Şöyle. Burada hanımlar 3 tane pırpır hazırlayacağım. Bu modelimin ara yolu hanımlar. Şöyle 3 tane pırpır hazırlayacağım. Evet hanımlar, şöyle 3 tane pırpır hazırladım. Hemen şöyle tekrardan son yaptığım pırpırdan şöyle tepeye çıkacağım. Şunu bir sökeyim. Evet hanımlar, şöyle hemen buraya da şöyle yuvamın içine 3 tane pırpır hazırlayacağım. Bu şekilde hanımlar. Hemen şöyle Şöyle 3 zürafa boşluğu, hemen şöyle dördüncüsüne sabitledim. Bu şekilde. Tekrardan şöyle zürafa hazırlayacağım. Hemen şöyle tekrardan üstü alacağım. Burada yine aynı şekilde 3 tane pırpırımı hazırlayacağım. Hemen şöyle son yaptığım pırpırdan üste çıkacağım. Bu şekilde. Buraya tekrardan 3 tane pırpır hazırlayacağım. Bu şekilde hanımlar. Hemen şöyle yine 3 zürafa boşluğundan sonra şöyle dördüncüsüne sabitleyeceğim. Tekrardan şöyle yuvamı hazırlayayım. Hemen şöyle tekrardan geriye doğru sabitleyeceğim. Bu şekilde hanımlar. Şimdi ara yolum için birkaç tane hazırlayayım. Hızlıca. Evet hanımlar, şöyle ara yolu için 4 tane hazırladım. Şurada hanımlar 5 tane zürafa boşluğu bıraktıktan sonra hemen şöyle bir tane zürafa boşluk bırakıp hemen şöyle yandakine geçiş yaparak şöyle genişçe bir yuva hazırlayacağım. Bu şekilde. Hemen şöyle tekrardan geriye alacağım ipimi. Bu şekilde. Şimdi buradan bir pırpırla başlayacağım.
Şöyle hanımlar hemen şöyle tepesine tekrardan sabitleyeceğim. Şöyle tekrardan yuvamın içine ineceğim. Şöyle sinek kanadı hanımlar. Bu şekilde. Tekrardan şöyle üste alacağım. Bu şekilde 4 sırayı tamamlayacağım. Şöyle hanımlar bir yaprak modeli hazırladım. Hemen şöyle hanımlar 1, 2, 3 ve 4. Dördüncü de şöyle sabitleyelim. Bu şekilde. Hemen şöyle hanımlar buraya iki tane pırpır hazırlayacağım. Bu şekilde. Şöyle boylarına dikkat edelim. Şöyle ayarladıktan sonra bu şekilde hanımlar. Şimdi ipimi şöyle geriye doğru atacağım. Ve bunu da şöyle tersten devam edeceğim. Hemen şöyle tekrardan bir pırpırla başlayacağım. Tekrar üste aldım. Bu şekilde. Hemen şöyle tekrardan yuvamın içine sabitleyeceğim. Şunu bir sökeyim hanım. Şöyle hanımlar tekrardan üste aldım. Bu şekilde. Ve tekrardan yuvamın içine sabitleyeceğim.
Bu şekilde hanımlar yapraklarım hazır. Hemen şöyle elimle şekillendireyim. Şimdi hanımlar şu ip şuradan arkadan hemen şöyle şu dibine, yuvamın içine batarak sabitleyeceğim. Bu şekilde. Hemen şöyle tekrardan şurada bakayım. 5 tane. Hemen şöyle 5 tane zürafa boşluğu tekrardan. Evet hanımlar, şöyle 5 tane zürafa boşluğu. Hemen şöyle altıncısını da hazırlayayım. Altıncıdan şöyle geriye dönüp ara yolumu hazırlayacağım. Şöyle 3 tane pırpırla şöyle hanımlar hemen şöyle tekrardan tepesine alıp şöyle burada da hanımlar 3 tane pırpır hazırlayacağım. Bu şekilde hemen şöyle 3 tane zürafa boşluğu bakayım. Şöyle 2 taneymiş hanımlar. Şöyle 2 tane zürafa boşluğu hemen şöyle üçüncüsüne sabitleyeceğim. Bu şekilde. Şimdi ara yolumu da hazırlayayım hanımlar bu şekilde. Evet hanımlar, bu şekilde modelimin zeminini hazırladım. Hemen şöyle hanımlar tarçın rengimden iğnemi aldım.
Şöyle hanımlar, şu aradaki iki pırpıra şöyle bir köprü hazırlayacağım. Şöyle ilkinden sabitleyelim. Şöyle hanımlar, hemen diğerine şöyle genişçe bir yuva hazırlayalım. Hemen şu aradaki ipi de şöyle çekiştirelim. Şöyle ikisinin boyutunu aynı hizaya getirelim. Hemen şöyle hanımlar, tekrardan yuvamın içine geriye doğru şöyle tuttum. Geriye doğru sabitleyeceğim. Hemen burada hanımlar şöyle bir pırpırla başlayacağım motifime. Bu şekilde. Şöyle tekrardan üstüne alacağım. Bu şekilde. Şimdi burada hanımlar şöyle pırpırlar hazırlayacağım. Bugün iplerimde bir sıkıntı var. Sürekli elime dolanıyor. Hemen şöyle bir tane daha hazırlayayım hanımlar. Bu şekilde 3 tane yeterli. Hemen şöyle hepsini teker teker şöyle ön taraflarından hanımlar şöyle iğnemi aldım. Tek seferde sabitleyeceğim. Şöyle sabitledikten sonra şu ipimi şöyle tuttum. Ayarlayacağım hanımlar. Bu kadarı yeterli. Hemen şöyle yuvamın içine sabitleyeceğim. Şöyle yanına gelecek şekilde sabitleyelim. Şimdi bir tane daha hazırlayayım. Yuvamın içine eğer sığarsa hanımlar 6 tane hazırlamayı düşünüyorum. Hemen şöyle pırpırımdan üstü aldım. Buraya 3 tane pırpır hazırlayacağım.
Bu şekilde hanımlar. Hemen şöyle ön taraflarından hepsini şöyle iğnemi aldım. Tek seferde sabitleyeceğim. Bu şekilde. Şöyle ayarlayalım. Hemen şöyle tekrardan yuvamın içine sabitleyeceğim. Bu şekilde hanımlar. Motifim bu şekilde. Şu dallardan hanımlar şöyle yuvamın içine 6 tane hazırlayayım hızlıca. Evet hanımlar, şöyle 6 tanesini hazırladım. Bu şekilde hemen şu motifimi de hazırlayayım hanımlar. Hızlıca ara yolu içinde hanımlar bir şeyler düşüneceğim. Hemen onu da hızlıca hazırlayayım. Evet hanımlar, şöyle modelimi tamamladım. Hemen şöyle son halini göstereyim. Bu şekilde hanımlar. Asla zor bir model değil hanımlar. Çok severek hazırladım. Şöyle çok çabuk ilerleyen bir model. Bu şekilde hanımlar. Şöyle de göstereyim. Şöyle hanımlar, ara yolu içinde şöyle 3 kiprikten hanımlar şöyle 2 tane pırpır hazırladım. Şöyle arka kısmını da göstereyim. Şöyle hanımlar. Hemen şöyle tülbentimi de göstereyim. Şöyle hanımlar tülbentim.
Şöyle hanımlar. Bu şekilde. Evet hanımlar, beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki yeni bir modelle görüşmek üzere hanımlar. Hoşçakalın.